Avrupa Ampute Futbol Şampiyonlar Ligi Gaziantep'te başladı. Açılışa katılan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, önümüzdeki yıl Ampute Futbol Dünya Şampiyonası'nın da Türkiye'de yapılacağı müjdesini verdi.
Engelleri sporla aşan genç yetenekler Gaziantep'te buluştu. Avrupa Ampute Futbol Şampiyonlar Ligi'ne bu yıl Gaziantep Şahinbey Belediyesi ev sahipliği yapıyor. Şampiyonanın açılışına Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da katıldı.
Spor kardeşlik demek. Spor birlik, beraberlik demek. Spor sağlık demek. Bu çerçevede spor yatırımlarımız şükürler olsun birkaç branşta değil pek çok branşta, pek çok branşa değer verdiğimizi sadece sözlerimizle ifade etmiyor. Hamdolsun bunu her yatırımımızda, her hamlemizde ortaya koyuyoruz.
Kasapoğlu Ampute Futbol Dünya Şampiyonası ile ilgili müjde de verdi.
Ve İnşallah önümüzdeki yıl iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında Ampute Futbol Dünya Şampiyonası'nı da yine Türkiye'de gerçekleştireceğiz. Ben bunun müjdesini de bu vesileyle spor camiamızla paylaşmak istiyorum ve şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Altı ülkeden takımların yarıştığı şampiyonada Türkiye'yi Şahinbey Belediyesi Ampute Futbol Takımı temsil ediyor. Şampiyonanın ilk gününde Şahinbey takımı Polonya ekibini dört bir yendi.